Alem. Ee, İstanbul'dayım ben. Ee, bir çocuk düşünün, sekiz dokuz yaşlarında, bir aydır bu çocuk ne yese istifra, istifra ediyor. Kilo kaybı, kilo kaybı ve hastaneye yatırılmış çocuk. Fakat biliyordum, orada bana kişi bir reçete söyledi. Açtım telefonu, dedim ki bak bu söylediğini ben bulamıyorum. Ama kimyasına literatürden baktım. Böyle bir özelliği var, bana gönderir misin bunu dedim. Evet hocam tabii ki gönderirim dedi. Hızlı bir şekilde bunu kargoyla gönderdi. Bak o çocuğun anne babası nasıl ağlayarak dua ediyorlar biliyor musunuz? Çocuğumuz ve doktorlar da şaşkın. Nasıl oldu diyor. Ya sürekli midesi bulanıyor çocuğun. Hiç su içemiyor çocuk, su. Düşünün böyle. Böyle bir deri bir kemik kalmış yani. İşte neticede bu e, olayı biz kalktık. Kendisine götürüp verdim, al dedim bak bunu böyle kullanacaksınız. Daha ertesi gün çocuk yiyip içmeye başlıyor.
Maşallah.
Allah ya Rabbi hiçbir dert yoktur ki biz onun çaresini vermemiş olalım diyor. İşte Hüseyin buradan Sayın Mehmet Badıllı'ya, Urfa'da veteriner hekimdir kendisi. Biz sohbet ederken bu orada ivesi şeyleri gördüm, koyunları kahverengi var.
Evet, evet.
Değil mi? Ne kadar güzel o hayvanlar bizim ya, çoğaltılıyor. İşte orada laf lafa açtı. Bana bir ya bir dakika dedim, ben bunu e, tam kafamda şey yapamıyorum ama kimyasını da bunun çok iyi bilmiyorum, bakacağım dedim. E, şeyle ve neticede o adamcağızın aldığı hayır dua var ya o anneden babadan. Of. İşte budur Hüseyin. Yani bugün modern tıbbın bazı durumlarda çözemediği problemler var. Ya ne yese midesi bulanıyor. Ne yese mide. Anadolu'da bu anlamda şunu da yaparlar. Hani bir laf vardır, komşu komşunun külüne muhtaçtır diye.
Muhtaçtır.
Değil mi?
Evet.
Aa, şimdi bak. İnsan vücudundaki minerallerin konsantrasyonları çok ama çok önemlidir. Bazı mineraller vardır Hüseyin. Bu minerallerin seviyesi düşerse mide bulantısı yaşamaya başlarsın. Ve araştırırlar şimdi, ya kimin aklına gelecek şu minerallere bakalım hangisi yüksek. Ya bazen e, bir şey oluyor, oranlar değişiyor aralarında, o da mide bulantısını tetikleyebiliyor. İşte komşu komşunun külüne muhtaçtır derken bir çay kaşığı külü alıyorsunuz.
Çökmemiş külü böyle yarım bardak suya yüz mililitre suyun içerisine atıyorsunuz ve içiyorsunuz. Eskiden e, maltızlar olurdu. Yani maltızların üzerinde çay demlenirdi.
Evet.
Hani yaşlı ninelerimiz işte orada ısınırlardı filan. Arada bir de kül ağızlarına atanlar var. Yani büyük bir şey, mineral çünkü o. Başka bir şey değil. Yani bir odunu yakıyorsunuz, odunun içerisindeki inorganik maddeler. Yani orada ve mide bulantısına karşı ben onu önerdiğimde fayda etmediğini gördüler. Ama birçok insanda böyle geçmeyen inatçı mide bulantısı olduğu zaman bir çay kaşığı kül, sönmemiş kül, hani kabarık oturmuş külden bahsetmiyorum.
Evet. Soğumamış henüz.
Evet, müthiş etkilidir.
Odun mu kömür külü mü? Hangisi hocam?
Odun.
Odun değil mi? Altını çizelim.
Evet, odun külü. Kömür değil. Kömür külü değil.
Kömür değil.
Evet, bildiğimiz hele meşe olursa bu veya e, ne bileyim bizim Osmanlı ağacımız değil mi? Ne diyoruz ona? Platanus. İşte Anatolius, bu çınar ağacımız mübarek. Nedir onun? Ondan biraz işte onun odunundan biraz yakın külünü elde edin. Birçok mineral var içerisinde. Şimdi bu işte ben buradan tekrar teşekkür ediyorum kendisine ve müthiş bir şey bu, biliyor musunuz? Ve bu kitapta yayınlanacak. Bana ait değil bu bilgi. Orayın yani biz kimdense biz bunu yazmak ve dolayısıyla bu Anadolu'nun şifa dağıtan kültürünü, Lokman hekimliğini biz topluma kazandırmak zorundayız. Bu.